Herkese merhaba. Bugün iğneli epilasyon işlemi yapıyoruz. İğneli epilasyonla ilgili birçok bildiğimiz ya da yanlış bildiğimiz ya da bilmeniz gereken birçok şey var. Bunlardan bahsediyor olacağım. Öncelikle iğneli epilasyon kimlere yapılır? İğneli epilasyon hamile olmayan herkese yapılabilir. Çünkü biz burada kıl köküne girip sadece kıl kökünü tahrip etme işlemi yapıyoruz. Daha öncesinde epilasyona gitmiş olabilirsiniz. Epilasyondan kalan kıllarınız için, yani yüzde on, yüzde yirmi kalan kıllarınız için kıl köküne tek tek nüfuz ederek biz kıl kökünü patlatarak tamamen sıfıra ulaştırabiliriz sizlere. Hamileler dışında herkese yapılır demiştim. Evet, yapılabiliyor. Çünkü yapmış olduğumuz işlem iğne ucunda sadece bir akım işlemidir. Yani epilasyon yaptırdığınızda kıl kökü nasıl tahrip ediliyorsa tek tek girerek de yine iğneli epilasyonda kıl kökü tahrip ediliyor. İğneli epilasyon için öncesinde bir ağrı, acı hissedilebiliyor. Tamamen sıfır bir acı diyemeyiz. Çünkü bir akım, bir ses dalgası gönderiyoruz kıl kökünü tahrip etmek için. Bir acı hissedilebilir. Yalnız acıyı hissederken, iğne girerken değil, sadece akımda hissetmeniz gerekiyor. Bu da bir püf nokta. Bunu belirtmek isterim. İşlemi yapanlar ve yaptıranlar için buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Öncesinde de biz bir uyuşturma işlemi yapıyoruz. Yaklaşık bir on beş dakika bekleyebiliriz. Acıyı biraz daha hafifletmek için. Daha öncesinde sizler için uyuşturduğum bir cilt var ve işlem için başlayabiliriz artık. Yüzde her bölgeye çalışabiliriz. Biz özellikle kıl kökünü tahrip ederken kaş altında da hem kaş tasarımı yapıp hem de kaşı düzeltmek amaçlı kıl kökü tahribatına ulaşabiliyoruz. Bıyık bölgesinde çalışabiliyoruz. Neden? Çünkü artık kadınlarımız hem bıyık bölgesinde hem de kaş alma, almak için kıllarla uğraşmak istemiyor. Biz de çözümü bu yöntemle halledebiliyoruz. Yalnız şöyle bir durum var. Burada ilk seansı yaptığımızda tamamen kıl kökünün tahribatı, yani yüzde yüzlük bir yerde bu işlemi yapıyorsak ilk seans için yüzde altmış bir tahribat söz konusu oluyor. Yani yüzde kırkı tekrar geliyor. Neden? Çünkü işlemi yaptığımızda kıl kökünün, anajen dediğimiz kıl kökünün ilk seansta ulaşamayabiliriz. Nasıl oluyor? Kılın evreleri var ve bu evrelere göre biz işlem yapıyoruz. Ama bize gelen misafir hangi kıl kökünde, hangi evrede geldiğini bilemediğimiz için ilk seansı yaparız. İkinci seansta e, geldiğinde yüzde altmış tahribatı görürüz. Sonrasında Yapmış olduğumuz bölgede sıfıra ulaşma ne zaman olur? Yaklaşık bir kıl kökünün anajen evreye geçmesi üç ayı buluyor. Yani biz işlemi yaptık, on gün sonra tekrar çıktı, tekrar yaptık. Burada süreyi uzatıyoruz sadece, yirmi gün sonra tekrar çıktı, tekrar işlemi yaptık. Burada tabii ki tahribatlar söz konusu ama sıfır, yani o bölgede hiç kıl kalmayacak şekilde ulaşma süremiz üç aydır. üç ayda on beş ya da yirmi günde çıktıkça cımbız ucunda kılı tutabildiğimiz sürece bu işlemi yapıyoruz. Ayrıca iğneli epilasyonun en büyük özelliği sarı köklü, beyaz köklü tüm kılları tahribatına ulaşır. Biliyorsunuz ki epilasyonda çok sarı ve çok beyaz tüyler maalesef kök olarak kaybolmuyorlar, tekrar çıkıyorlar. Ama iğneli epilasyonda böyle bir durum söz konusu değil. İğneli epilasyon çok eski bir sistem, yöntemdir bu arada. Yani daha öncesinde, bundan yıllar yıllar önce güzellik sektörü ilk oluştuğunda bile iğneli epilasyon vardı ve hala var. Eski bir sistem olmasına rağmen kıl kökünde çok başarılı sonuçları var. Tüm vücut bile girebiliyorsunuz. Genital bölge, tüm bacak, alt bacak, kol bölgesi, yüz bölgesi, bıyık bölgesi, kaş tasarımıyla birlikte kaş bölgesi, kulak içi, kulak arkası, erkeklerde elmacık kemiği üstü, bunları da çok fazla yapmış olduğumuz işlemler. Çok fazla acı hissettirmeden yapmamız gereken işlemler, öyle söyleyeyim. İşlem sonrasında e, oluşabilecek herhangi bir kabuklanma, e, herhangi bir iz söz konusu değildir. Ta ki uzman bir elde yapılıyor ise. E, yıllar öncesinde bu işlemi ben de yaptırmış olan biriyim. E, ve bununla ilgili çok fazla sıkıntılar yaşadım. O yüzden doğru işlem, doğru akım ve doğru kişilerle yapılmasını öneriyorum. Çünkü kabuklanma olayı varsa kesinlikle doğru bir işlem değildir. İşlem sonrasında kıl kökünü tahrip ettiğimiz yerde bazen kabuklanmalar olabiliyor ki çok nadir olması gerekiyor. Eğer tüm yüzünüzde bir kabuklanma varsa işlem doğru yapılmamıştır. Yani sizin kıl kökünüz tahrip edilmemiş, sadece cildinize yanık hissiyatı verilmiştir. Bu yüzden işlemi doğru yapan yerleri tercih etmeniz gerekir. Epilasyon işlemiyle öncelikle bunu aktarmak isterim. Epilasyon işlemi ergenliğini tamamlamış kız veya erkek çocukları için bence yapılabilir. Neden? Çünkü e, kıl kökleri tamamen oturmuş oluyor ve herhangi bir hormonal bozukluk olmaması için en az on sekiz on dokuz yaşları beklemek gerekiyor. Bizim on üç on dört yaşlarında da epilasyon için müşterilerimiz oluyordu. Yapıyoruz ama sonrasında olan şey şu.
Hormonal tam oturmadığı için vücut tekrar bir kıl köklenme olabilir. Çoğalma olmaz. Sadece tahrip ettiğimiz bölgelerde hormonal bir sıkıntı olursa tekrar yerine gelir. O yüzden on sekiz yaşını tamamlamış kişilerce epilasyon veya iğneli epilasyon yapılmaya başlanabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Üst sınır bir yaş yok. Özellikle bazılarında erkek veya kadın e, ileri yaşlarda kıllanma söz konusu olabiliyor. Birçok kişide dökülür, birçok kişide tekrar çıkmaya başlayabilir. Bu tamamen hormonal diyemeyiz. Ama metabolizma olarak kullandığımız bir ilaç ya da sürekli kullandığımız bir e, hap, bunlar tetikleyebilir. Böbrek üstü bezleri özellikle tetiklenirse kıllanma artabilir. Yani kırk beşli yaşlardan sonra bir kıllanma artıyorsa yine buna da kıl kökü tahribatı için iğneli epilasyon yapılabilir. İğneli epilasyon işlemi yaptırdıktan sonra mutlaka ve mutlaka yapılan bölgenin güneşten korunması gerekiyor. Zaten korunmadığı takdirde ve de kabuklanma söz konusuysa işte burada lekelenme ve iz söz konusu oluyor. Biz bunu yapmamak için ya da bunun yapılmaması için mutlaka güneş koruyucu öneriyoruz. Güneş koruyucuyu işlemden sonra kullanırsanız birkaç gün içerisinde ekstra bir durumda kabuklanma olsa dahi kullandığınızda herhangi bir iz, herhangi bir çukur, herhangi bir lekelenme söz konusu değildir. İşlemden sonra biz çok fazla su değdirmemekten yanayız. Bu yüzden makyajla yapılmamasını öneririz. Sadece güneş koruyucu. Evet, şimdi işlemimizi bitirdik. Misafirimize diyoruz ki mutlaka güneş koruyucunuzu kullanın. Dışarıda herhangi bir güneşe maruz kalmayın. Bugün içerisinde sıcak su ya da e, şöyle yapabilirler aslında, ılık su değdirebilirler. Herhangi bir sıkıntı olmaz ama sıcak suyu mutlaka değmemesi gerekiyor. Çünkü biz kıl kökünde bir tahribat yaptık. Herhangi bir iltihaplanma söz konusu olmasın diye. İğneli epilasyonu nerelerde kullanırız?
Öncelikle tüm vücut eğer bir kıl köküne sahipse tüm vücuda girmek hem işlem yapan açısından hem de işlemi yaptıran açısından çok daha zor olur. Öncelikle epilasyon tercih edilir. Epilasyonda zaten sonuç yüzde seksen, bazen yüzde doksana kadar ulaşılır. Kalan yüzde on ya da yüzde yirmilik kısmı mutlaka iğneli epilasyonla sıfır işlemi yaptırılır. Sıfır işlemi yapan tek epilasyon iğneli epilasyondur. O yüzden bunu daha çok öneririz. Yüz bölgesinde de, bıyık bölgesinde de, kaş bölgesinde de. İşlemimiz sonlandı. Güneş koruyucumuzu sürüp misafirimize kaldıracağız. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sorunuz varsa da hemen yanıtlarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.